Evet, merhabalar canlarım benim. Yine yoğun isteğiniz var. Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Falı bakacağım sizlerin isteği üzerine. Bakalım ne düşünüyor aklınızdaki insan? Şey ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Ayrıldığınız birisi de olabilir, platonik olarak düşündüğünüz birisi de olabilir veya mevcut beraberliğinizle ilgili de istemiş olabilirsiniz. Herhangi bir ayrım yapmıyorum. Hepsi için geçerli. Yani ben falı genel bakıyorum. Siz kendinize uygun düşen şekilde yorumlarsınız arkadaşlar. Evet, bu insanla birileri var etrafınızda canlarım benim. Ya böyle çevrenizde hani bu insan mesela arkadaş ortamınızdan birisi olabilir, iş ortamınızdan birisi olabilir. Hani sadece birbirinizle değilsiniz. Yani ortak tanıdıklarınız var, ortak bir çevrenin içindesiniz. Belki akrabanız bile olabilir yani. Komşunuz olur, ne bileyim, arada böyle farklı ilişkiler var yani. Hani bu iş ilişkisi de olabilir dediğim gibi, farklı akrabalık, aile, dost ilişkileri de olabilir. Bu durum ama biraz böyle size olumsuz yansıyor. Yani hani şeyler olur ya, mesela akraba evliliği düşünün yani. Boşanmak isterler sırf hani aileler yüzünden boşanmazlar. Böyle çok çift vardır yani. Buna benzer diğer ilişkiler devreye giriyor. Yani bu insanla mesela aynı iş yerinde çalışıyorsanız belki bu yüzden duygularınızı belli edemiyorsunuz. Diğerleri de orada diye. Buna benzer bir zorluk yaratıyor. İki taraf için de yaratıyor. Yani sadece sizin için değil, o da bu dertten muzdarip görünüyor arkadaşlar. Ya bu insanın sizinle ilgili çok güzel bir düşüncesi olmuş, çok güzel bir niyetle yaklaşmış size ama bir şekilde bu engel çıkmış karşısına ve bu düşüncesinden uzaklaşmış. Şey gibi hani belki mesela birlikteyseniz ilk başta ilişkinin başında size çok daha farklı bir şekilde yaklaşmış olup zamanla ilgisini kaybetmiş olabilir. Ya da atıyorum zamanla sizin hakkınızdaki fikri değişmiş olabilir gibi. Aslında fikri değişmiş demeyelim, yani o örneği vermeyelim. Bu fikri değişmiş değil, yani güzel bir şeyler yapmak istemiş bu insan ama yapamamış. Elinde olmayan sebeplerden yani bir şekilde engel çıkmış karşısına. Ama o düşünce hala kafasında geri planda görünüyor arkadaşlar. Hani bu şey bile olabilir yani, atıyorum size evlenme teklif edecekti. Araya farklı şeyler girdi. Belki ailevi problemleri oldu, belki maddi problemleri oldu. Ertelemek zorunda kaldı. Ama o düşünce hala kafasında geri planda bir yerde duruyor. Tabii bu hani evliliği örnek veriyorum, yani bu başka bir şey olabilir. Ama güzel bir düşünce var yani sizinle ilgili kafasında ve şu an yapamıyor bunu. Şu an adım atamıyor ama yakın zamanda yapacak.
Canlarım benim, sizin bu insanla ilgili ne kaygınız var? Bu insanla ya da bu ilişkiyle ilgili. Şöyle bir düşünün bunu. Ne bileyim mesela acaba beni beğenmiyor mu? Ya da acaba bana uyum sağlayabilir mi? Ne kaygınız var? Hatta alın bir kağıt kalem şimdi, yazın bir kenara. Düşündüğünüz böyle hani acabalarla düşündüğünüz kaygı, tam olarak kaygı. Hani şüphe ettiğiniz, emin olmadığınız, ya işte mesela aslında beni seviyor biliyorum ama acaba bana yaklaşmaya cesaret eder mi? Ya da her zaman böyle sever mi? Neyse bu kaygılarınız, bunları bir yere not alın arkadaşlar. Ve şu kadarını söyleyeyim size, o insanın da kafasında aynı kaygılar var. Hani ne soruyorsanız, neye dair şüpheniz varsa onda da aynıları var size karşı. Çok garip bir şey. Böyle bir yerde karşılıklı çıkmışsınız. Aynı böyle, aynısınız yani. Kafanızda ikinizin de böyle düşünceler, hani sessiz sanki böyle bir masada oturmuşsunuz karşılıklı, öyle düşünün. Konuşmuyorsunuz iki tarafta, hani sessizce atıyorum çay içiyorsunuz. Ama bu arada düşünceler konuşuyor. Hani kafada bir takım sorular var karşı tarafa açılmayan. İki tarafında kafasındaki o şekiller aynı çıkmış arkadaşlar. Yani birinin kafasında üçgen varsa diğerininkinde de üçgen var, öyle düşünün. O yüzden söylüyorum, bunları bir not alın. Anlayın ki karşı tarafta da aynı kaygılar var. Bu kaygıları gidererek işe başlayabilirsiniz. Hani siz onun kafasındaki kaygıları giderdikçe aslında sizin kafanızdaki kaygılar da erimeye başlayacak. Yani bu söylediğimi de unutmayın yani, emin olun. Sizin ondan şüphe ettiğiniz bir konu var diyelim. Ya bu konu önemli olduğu için uzatıyorum, üstünde duruyorum. Diyelim ki mesela her şey iyi güzel ama beni aldatır diye korkuyorsunuz. Acaba beni aldatır mı? Emin olun onda da var o düşünce. Siz ona kendisini asla aldatmayacağınız konusunda güven verdiğinizde aslında o da size bu güveni vermeye başlayacak. Bu böyle bir şey yani. O ne kadar karşılıklıysa o soru işaretleri, erimesi de aynı şekilde olacak yani. Ya bu kalabalık, ilk açtığımda da söylediğim, etrafınızdaki insanlar kim bunlar? İş arkadaşı mı? Akraba mı? Bunlar çok büyük problem olarak görünüyor ilişkide. Sizin eğer mesela aynı iş yerinde çalışıyorsanız birinizin farklı bir yere geçmesi lazım. Yani aynı yerde çalışmamanız lazım bu ilişkinin akıbeti için. Yani bir şekilde hani o insanları aradan çıkarıp tenhada bu insanla görüşmeniz lazım. Yani belki de direkt olarak iletişiminizin olmadığı bir insandır bu. Hani Arkadaşlarıyla yakınlık kurmaya çalışıyorsunuzdur. Mesela onun takıldığı çevrelere siz de takılmaya çalışıyorsunuzdur. Ortak arkadaş edinmeye çalışıyorsunuzdur. Bu da olabilir yani. Bu yöntemin kendisi yanlış olabilir. Çünkü diğerleri problem olarak görünüyor. Yani bu insanla yüz yüze ve tek başınıza karşılıklı olduğunuzda hiçbir problem yok. Yani iki tarafında düşünceleri aynı, duruşları aynı. Lakin o etraftaki kalabalık sizi şekillendiriyor. Yani düşüncenizi de değiştiriyor, duruşunuzu da değiştiriyor. Bir şekilde o ortama uygun davranmak zorunda kalıyorsunuz yani. Nasıl böyle yalnızken öper koklarsınız sevdiğinizi, toplum içinde bunu yapmazsınız. Bu öyle bir şey yani. O topluluk ilişkinin ilerlemesine engel oluyor. Ya o topluluk dağıldığı anda güzel güzel hani ilerleyeceksiniz. Yolunuz birlikte görünüyor zaten bu insanla. Hani hiç böyle karşı tarafın sevmemesi gibi bir problem yok. Hani onu söyleyeyim baştan yani. Siz ne hissediyorsanız o da aynısını hissediyor. Siz ne düşünüyorsanız o da aynısını düşünüyor. Yani zaten yolunuz bir bu insanla. Bir engeliniz de yok o çevrenizdeki insanlar dışında. Bunun haricinde şöyle bir şey söyleyeyim. Arada birisi var, araya girmeye çalışan birisi var daha doğrusu. Bu insan size ilgi duyduğu için de araya girmeye çalışıyor olabilir. Karşı tarafa ilgi duyduğu için de araya girmeye çalışıyor olabilir. Ama bana kalırsa iki tarafa da ilgisi yok. Hatta belki kendisinin bir ilişkisi var. Ama sırf böyle gıcığına. Hani bazı insanlar vardır ya, mesela iş yerinde iki kişinin birbirinden hoşlandığını anlar. Onlar bir araya gelmesini elinden geleni yapar. Sanki bundan zevk alır yani böyle keyfine. Araya girmeye çalışan, ayırmaya çalışan bir insan da görünüyor. Hani onda da böyle şey kötü niyet görünmüyor yani. O yüzden diyorum hani bence iki tarafa da bir ilgisi yok. Hatta kendi hani duygusal hayatı var bence ama bir şekilde bundan zevk alıyor yani. Belki sizi izleyip o halinizden eğleniyor yani. Kendince böyle masumca bir tavırla yaklaşıyor ama bayağı da bir engel oluyor yani. Bu insanı da aradan çıkarmanız lazım. Birbirinize ilginizin olduğunu anlamaması lazım. Zaten hepsini çıkarmanız lazım aradan yani. Evet, karşınızdaki kişinin büyük bir silahı var arkadaşlar. Hani silahı var derken <laughs> yani silahı var, tüfekli avcı falan değil yani de büyük bir silahı var, sizden saklıyor bunu arkasında. Aslında eğer böyle bir şey halindeyseniz, bazı ilişkiler böyle daha çok politik davranır ya çiftler, böyle daha stratejik davranır, iki tarafta sanki sidik yarıştırır gibi. Mesela hani iki tarafta seviyor ama ya da iki tarafta hata yaptı ama ben özür dilemem o özür dilesin gibi. Karşı taraftan beklentiler vardır.
Bu yüzden karşı tarafa kendimizi karşı tarafa karşı savunmak için de bir takım silahlarımız, kozlarımız vardır ilişkide yani. Ne bileyim, hani bir taraf hep daha verici olur. Nedir? İşte yakışıklı olan taraf, güzel olan taraf daha avantajlıdır. Gibi gibi gibi. Neyse artık bu bilmiyorum. Karşınızdaki insanın sizin sahip olmadığınız büyük bir silahı var. Bunu da saklıyor ama gerektiğinde emin olun kullanacak <laughs> yani. O zaten kullanmak üzere saklıyor bunu. Hani sanki böyle siz ondan uzaklaşırsanız ya da siz onun dediği gibi olmazsanız hani ortaya bu silahını çıkaracak, bunu kullanacak yani. Böyle de bir yapısı var yani. Ama hani silah derken bunu böyle art niyet falan gibi algılamayın yani. Hani böyle masum oyunlar diyelim ilişkideki. Ama siz de silahlanın diye söylüyorum yani. Ona karşı sizin de kozunuz olsun. Bunlar önemli ilişkide. İsminde Y harfi mi var bu insanın? Bir Y harfi çıktı, aydınlık. Onun yanı başında birliktesiniz. Y harfi adında olan birisi bir araya gelmenize vesile olabilir veya adında Y harfi olan bir yerde baş başa bir görüşmeniz olabilir bu insanla. Bir Y harfi yanı başında oturuyorsunuz karşılıklı güzel aydınlık bir şekilde. Siz bu insanla karşılıklı konuşacaksınız canlarım benim. Yani duygularınızı açtınız mı açmadınız mı, birlikte misiniz ayrı mısınız bilmiyorum ama yakın zamanda bir karşılıklı görüşmeniz var. Bu görüşmeden sonra hani arada mesela bir problem varsa bu gideriliyor ya da henüz beraberlik yoksa artık beraberlik. Yani burada bir uzlaşma var o görüşmede. Hani ayrı ayrı biriniz sağdan geldi, biriniz soldan geldi. Bir masaya oturdunuz, konuştunuz. Ondan sonra kalkıp ikiniz de sağa gidiyorsunuz ya da ikiniz de sola gidiyorsunuz. Yani oradan sonra birliktelik var. Bunun için de ben size 8 vakit veriyorum arkadaşlar. Yani 8 gün de olabilir, 8 hafta da olabilir, 8 ay da olabilir. Yani dilerim olmaz ama 8 hafta şey olabilir bu. Uzak görünmüyor çünkü yani bana hiç uzak görünmedi. Hani 8 haftadan fazla olacağını sanmıyorum. Evet, yani ayrıysanız 8 vakit sonra o beraberlik olacak. Ama bundan öncesinde 3 kere konuşmanız var, onu da söyleyeyim. Yani o beraberlikten, o yüz yüze görüşmeden önce 3 kere ya böyle bir şekilde hani telefonla haberleşiyorsunuz ya yine görüşüyorsunuz ya mesajlaşıyorsunuz. 3 tane şeyiniz var yani haberleşmeniz var. Anca 4.'de o buluşma ve artık uzlaşma gerçekleşecek.
Evet, yine arada birileri var. Yine arada bir, arada da değil, arkada birileri var yani. Bakın burada kafa kafaya vermişsiniz ve el ele, diz dize. Şurada yani şöyle çizeceğim. Bak ama şurada bir insanla bağınız var. Onu da arkasından tutan biri var. Şimdi bölmeden önce onları göstereyim. Şimdi şu iki kişi sizsiniz. El ele, diz dize. Sizin arkanızda da 2-3 kişi var. Onun arkasında da birini ben bozdum. Bir tane daha var. İki kişi de onun arkasında var. Yani ya akrabalar, aile, hani belki beraberliğinize onay vermeyen bir aile yapılarınız olabilir. Ya da hani dediğim gibi iş yeri, yani arkadaş çevresi hani birbirini uyumlu görmüyor olabilir sizi ve arkadan çekiştiriyor her iki tarafta. Yani şuradaki bağı kopardım. Bu buradaki kişiyi de sildim. İnşallah gerçekte de silinirler. Ama ikisinde de bir bağ vardı. Fakat bakın aranızdaki şekilde bir kalp şekli. Şunu algılayabiliyor musunuz? Yani ellerinizle dizleriniz arasında bir kalp şekli oluşmuş. Yani gönlünüz bir, bakın düşünceniz de bir. Yine kafadan tek bir düşünce burada artık. Hani ayrı ayrı ikinizin kafasında aynı şekiller çıkmıştı burada. Artık tek bir düşünce, iki kişinin kafası birleşmiş zaten. Yani beraber, bu beraberlik olacak arkadaşlar. Yani o verdiğimiz fincanda verdiğimiz vakitte bence 8 ay değil 8 haftayı geçeceğini sanmıyorum. Yakın zamanda bu beraberlik görünüyor. Yeter ki şu diğer insanları, yani üstüne basa basa tekrar söylüyorum, diğer insanları aradan çıkarın, diğer insanların etkisinde kalmayın. Bu şey bile olabilir, yani o sana uygun değil. Arkadan böyle bir ses fısıldarlar kulağınıza, ona da aynı şekilde. Bunlara kulak asmazsanız, bakın bu bağları koparırsanız burada çok güzel bir şekilde el ele diz dize anladınız siz onu arkadaşlar. Bu kadar falımız. Bir başka videodan yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.